Bir zamanlar Duru adında bir masal kahramanımız varmış. Duru arkadaşlarıyla oynarken ne kadar çabalarsa çabalasın bir türlü topu yakalayamıyormuş. Bu da onu çok mutsuz ediyormuş.
Hey.
Ha?
Ne oldu? Neden üzgünsün sen bakalım?
Sizinle oynarken sanki oyunda yokum. Top bana hiç gelmiyor.
Ha? Ama topu yakalayamıyorsun. Topu sana verirsek kaybederiz.
Tamam o zaman ben artık oynamayacağım.
Bir gün yine oyundan üzgün bir şekilde ayrılarak ormana doğru yürümüş. Dinlenmek için bir ağacın altında oturmuş.
Keşke boyum daha uzun olsaydı. Hı? Kim var orada?
Benim, korkma.
Korkmuyorum ama sen kimsin? Hadi dışarı çık.
Zaten dışarıdayım.
Hani neredesin? Neden seni göremiyorum?
Yukarıya baksana.
Ha?
<laughs>
A, aa,
Merhaba.
merhaba. Bu, bu senin sesin mi? Sen konuşuyor musun?
Evet.
Bir zürafa nasıl konuşabiliyor ki?
Bütün zürafalar değil ama ben konuşuyorum.
Sadece sen mi konuşuyorsun? Ama nasıl?
Ee,
Zürafa Argi, dedesiyle geçmişte olan bir anısını hatırlar.
dedeciğim,
Efendim zürafa Argi.
Dünyanın en uzun boylu hayvanı hangisidir?
Tabii ki biz zürafalar. Bütün zürafaların atalarımızın keşfettiği bu şurubu içerek boyları uzuyor.
<laughs>
Ama ben onu biraz değiştirdim. Bu şuruptan içen zürafaların hem boyu uzar hem de zekası artar.
Ha?
Elbette başka bir özelliği de var.
Aa, ne özelliği?
Bu şuruptan içen herhangi bir zürafa insanlarla konuşabiliyor.
Aa, dedeciğim, ben de bu şuruptan içebilir miyim?
Tabii ki. Hemen gel deneyelim.
Zürafa Argi şurubu görebilmek için dedesini heyecanla takip etmiş.
Aa.
Hey, sana diyorum. Neden daldın?
Aa, yok bir şey. Sen ormanda yapayalnız ne yapıyorsun? Neden böyle üzgünsün?
Arkadaşlarım benimle oynamıyor.
Neden?
Topu yakalayamadığım için onlar gibi voleybol oynayamıyorum. Ayrıca derslerim de zayıf. Hep düşük not alıyorum. Bir türlü ders çalışamıyorum.
Ha? Bu yüzden mi üzgünsün? Ama bunun çaresi var.
Nasıl yani? Artık oyun oynayıp topa ulaşabilecek miyim?
Tabii ki oynayabilirsin. Dedemin yaptığı bir şurup var. Onu içen herkesin boyu uzayabilir. Dedemin dediğine göre bu şurup tamamen doğaldır. Denemek ister misin?
Tabii ki istiyorum.
Dur, hemen şimdi getiririm.
Zürafa Argi
Evet. Dedem benim ismimi bu şuruba verdi. Zürafa Argi şurubu.
Duru şurubu içtikten sonra oyunlarda çok daha başarılı, okulundaysa derslerinde çok daha başarılı bir öğrenci olmuş.
Hey.
Peki şimdi zor bir soru soracağım. Kim dersi iyi anladı? Söyleyin bakalım. seksen beş bölü beş kaç eder? Sen cevapla Duru.
on yedi eder.
Doğru cevap verdin. Bravo Duru. Arkadaşınızı alkışlayın.
Zürafa Argi ile camdan selamlaşan Duru, mutlu bir şekilde gelecek Zürafa Argi maceraları için çok heyecanlıymış.